Mustafa Sandal linç edileceğini bile bile konuştu arkadaşlar. Şunu söyledi. Biz aile içinde hükümeti en sert şekilde eleştiririz. Ama Türk halkının seçtiği Cumhurbaşkanına uzanan ele canımızı ortaya koyarız. Ulan helal olsun Mustafa Sandal. Helal olsun. Bakın bu Mustafa Sandal'la ilgili yaklaşık 15 gün 20 gün önce bir polemik yaşadık. Ama hakaret etmedik. Birbirimize küfür etmedik. Ben burada konuştum, o cevap verdi. Bitirdik mevzuyu. Ama düşman olmamız da gerekmiyor. Eleştirdiğim, çok sert eleştirdiğim bir arkadaşı bugün alkışlıyorum. Normali bu değil mi? Çünkü Mustafa Sandal'ın bu ifadesi beni benden alıyor. Bakın çok kıymetli bir cümle kullanıyor. Çünkü bu cümle şunu söylüyor. Muhalif olmanın da bir haysiyeti var. Yani ben muhalifim ama ülkemin cumhurbaşkanını da satmam diyor. Helal olsun. Ona da Atilla Taş'a da.